Bakın çocuklar, zaman ahir zaman. Şu an dünya küfür, küfür dünyası olmuş. Sokaklar, mahalleler, evler, hanlar, her yer. Yani mahvolmuş, cehennem ateşi gibi yanıyor her taraf. İnsanlar deist olmuş, millet sapıtmış, hainler, teröristler, devletine hainlik yapanlar, Allah'a karşı hainlik yapanlar, ülkesini satanlar, dinini satanlar, yani her şey mahvolmuş. Eğer ki biz İslam dinini temiz ve paktır. İslam dini temiz ve paktır. Bu temiz dini, İslam'ı en güzel bir şekilde öğrenirsek bizi hiç kimse kandıramaz. Ne teröristler kandırabilir, ne sapıklar bizi kandırabilir, ne deistler bizi kandırabilir, ne ateistler bizi kandırabilir. Bizden ne hain çıkar, ne terörist çıkar, ne de edepsiz bir insan çıkar. Ama ne zaman Allah'ın varlığını ve birliğini, Allah'ın sıfatlarını, Peygamber Efendimizin örnek hayatını, ahlakını, yaşantısını eğer biz öğrenir ve bunu yaşarsak biz dört dörtlük insan oluruz. Müslüman oluruz. Ülkemize faydalı bir insan oluruz.